Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün GTA sanda gezeceğiz. SIPKAT Oyun hesabına abone olmanızı istiyorum arkadaşlar bu hesaba. Evet şimdi ben bir araba bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabayı buldum. Gezeceğiz bununla. Arkadaşlar, görev videosu gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın. Atmaya çalışacağım. Evet, motorlar. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Suya girdik. Çık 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 çık. Boğulma boğulma çık. Evet. Ben bir dakika geliyorum arkadaşlar sudan çıkartıp. Geldik arkadaşlar. Oyunu hızlandırdım biraz. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.